Günlerden bir gün, Zeno uyandığında havada tatlı bir çiçek kokusu hissetti. Güneş sıcacık gülümsüyor. Ağaçlar yeşermeye başlamıştı. Bu, tek bir anlama gelirdi. Bahar festivali zamanı gelmişti. Kasabanın her köşesi rengarenk süslerle dolacaktı. Çocuklar oyunlar oynayacak, hayvanlar birbirinden güzel yiyecekler hazırlayacak, müzikler çalacaktı. Ama bu yıl bir sorun vardı. Kasabanın en büyük çiçek bahçesi kurumuştu. Toprak çatlamış, çiçekler solmuştu. Festival için gereken renkli çiçekler yoktu. Kasaba halkı umutsuzca ne yapacağını düşünürken, Zeno elini kaldırdı. "Belki de toprak neden kuru onu öğrenmeliyiz," dedi. Zeno, dostları Liko, Zeki Sincap ve Melodi, şarkı söyleyen tavşan ile birlikte araştırmaya başladı. Önce toprağı incelediler. Sonra rüzgarın yönüne baktılar. En sonda eski su kanallarını kontrol ettiler. Ve sonunda nedeni buldular. Yakınlardaki küçük dere, önüne düşen büyük taşlarla tıkanmıştı. Su, bahçeye ulaşamıyordu. Zeno hemen harekete geçti. Herkes görev aldı. Liko, ince dalları temizledi. Melodi, diğer hayvanları yardıma çağırdı. Zeno ise büyük taşları itmek için hızını ve gücünü kullandı. Bir süre sonra dere yeniden akmaya başladı. Su, çatlamış toprağa ulaştı. Herkes heyecanla bekledi. Günler içinde bahçe yeşermeye başladı. Rengarenk çiçekler açtı. Bahar festivali günü geldiğinde her yer mis gibi çiçek kokuyordu. Çocuklar oyunlar oynadı, müzikler çaldı, kahkahalar havaya karıştı. Belediye başkanı sahnede Zeno'ya seslendi. "Eğer Zeno olmasaydı, bugün bu güzellikleri göremezdik. Sabır, araştırma ve arkadaşlık sayesinde doğayı tekrar canlandırdı." Zeno gözleri parlayarak dostlarına baktı ve dedi ki, "Hız bazen işe yarar. Ama asıl önemli olan, birlikte çözüm aramaktır." O gün Zeno sadece hızlı değil, sabırlı ve çözüm odaklı bir kahraman oldu.